Sultan Mesud 100 süvari ile muharebe meydanını terk ederek güçlükle kurtuldu. Selçuklular Gazne ordusunun bütün hazinelerini, mallarını, silahlarını ele geçirdiler. Bundan böyle artık Selçukluların karşısına çıkacak ciddi bir kuvvet kalmamış, tarihin akışı tamamen değişmişti. Selçuklular 23 Mayıs 1040 Cuma günü Dandanakan zaferini kazanmakla evvelkilerden farklı olarak artık yeni bir devlet kurduklarından emindiler. Bu sebeple Tuğrul Bey, Çağrı Bey ve Musa Yabgu öğle üzeri atlarından inerek secdelere kapandılar. Bu büyük lütfundan dolayı Allah'a şükrettiler.